Evet kıymetli gönüldaşlar, tüm gönüldaşlarımızın günü güzel olsun. Olta sulu olanlara rast gelsin, iğneleri keskin olsun diyoruz arkadaşlar. Evet, yine alandayız, sahadayız. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D'ye karşı balta girmemiş yine bir ormandayız. İnsan ayağı değmemiş, oltacı ayağı değmemiş bir alandayım. Tabi zalim turbo offroad kartalımız da alana indik arkadaşlar. Gülşehir, yine Gülşehir Kızılırmak e, semalarındayız. İki hafta önce Gülşehir'i nakavt etmiştim, şahmat muhabbeti. Şimdi ise ölümcül milli Türk darbesiyle noktalayacağız arkadaşlar. Evet, balta girmemiş bir alandır. Ölümcül Türk'ün atomik güllesini vuracağız. Gülşehir'de imzamızı atmıştık. Operasyon başarıyla neticelenmişti. Lakin şimdi ise arkadaşlar insan ayağı değmemiş, henüz hiçbir oltacının olta atmadığı bir alandayım. Evet arkadaşlar, Gülşehir'de herkes av yapar, herkes virgül koyar ama noktayı e, biz koyarız. Virgül atar ama noktayı biz koyarız. Evet, Kuvayi Milliye ruhuyla dağları açtık arkadaşlar. Tabii herkese tavsiye etmiyoruz. Ee, zalim Turbo Kartal'la dağları açtık Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet arkadaşlar, ölümcül altın vuruşu indireceğiz. Evet, alandan da bir görüntü sergileyeyim arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla minik dostlarımız da burada. Gel gel gel. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel aslan gel. Evet arkadaşlar, demin bunları doyurdum. beş altı yavrusu var, annesini de doyurdum. Evet, zalim kartal an itibariyle devrede. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi henüz insan ayağı değmemiş bir alandayız. Şu şekil göstereyim. Gülşehir'i nakavt ettiğim alan tam şu karşıdaki alanda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ee, orayı hışladık, imzamızı attık. Şimdi arkadaşlar ee, ayak değmemiş alana da imzamızı atacağız. Tabii herkese tavsiye etmiyoruz arkadaşlar bu alanı. Çünkü niye diyeceksiniz?
Ee, zalim Turbo Kartal her daim zindedir. Evet, kendine güvenen dağlardan yani inebilecek arkadaşlar olursa şayet dağlık bir parkurdur. O yüzden ee, yani buranın yerlileri bile bu alanı uzaktan belki ee, görmüş olabilirler. Ama lakin girmek bizim işimiz arkadaşlar. İşi bitirmek bizim işimiz. Gel gel gel. Gel oğlum. Ne yaptın? Gel. <laughs> Arkadaşlar karın, karınlarımı doyurdum. Tabii arkadaşlar bizimki sıradan kartal değildir. Normal kartal olan arkadaşlara da e, biraz uyarayım. Şimdi bizimki normal görünümde lakin bunlarda bir altı altılık piston var. Tabii benim kartal arkadaşlar motoru biraz bir kurcaladık işin açığı. Yani kendi e, sistemime göre arkadaşlar sekizlik piston kısa krank. Kısaca anlayanlar ne demek istediğimi anlamıştır. E, dehşet bir beygir gücü oluşuyor. Yani sekizlik piston kısa krank, araba bir dokuz e, iki bin motora yaklaşıyor. Lakin kısa krank olduğu için arkama birkaç arabada takıp çekebilirim. O yüzden dağları aşmak bizim işimiz. Olta değmemiş alanda av yapmak bizim işimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bismillah dedik. Ya Allah, Bismillah. Ya Muhammed, ya Ali. Evet, tüm gönüldaşlarıma hayırlı e, hafta sonları temenni ederim. Oltasız olanlara rast gelsin dileklerimle. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyorum. Evet arkadaşlar. Gülşehir, Kızılırmak, ölümcül Türk'ün altın vuruş e, darbeli matkap sistemi devrede. E, son darbeyi de balta girmemiş, olta değmemiş alana indireceğiz. E, yarım saat oldu geleli arkadaşlar. Tüm oltalarımız zinde. Gökboru katil mayın altmış sekiz, Atak Aksaray, Sazan tuzak riglerimizi attık. Bekliyoruz. En derin saygı ve hürmetler. Herkese hayırlı hafta sonları dilerim.